Evet, cihazımız S23 Ultra. Bayağı bir müdahale görmüş. Her taraf ısıtılmış. Şimdi öğrencimiz buradaki arızaları teşhis etmeye çalışıyor. Cihazda kısa devre taramalarını yapacak. Nereden başlayacağını anlattık, gösterdik. Şu an onları uygulamaya başladı.
Burada var.
Şimdi onu irdeleyeceğiz. Ora aklında.
Bu.
Tamam mı? Devam ediyorsun. Bu cihazda çünkü çok fazla olabilir. Adnan, getirdiğin S23 Ultra'nın ilk arızasını çözdük, kaldırdık, değil mi? Gördün mevzuyu.
Evet. Kısa devre vardı cihaza.
Kısa devre vardı. Kısa devreyi bulduk cihazın. Ama şimdi diğer telefoncu arkadaşın müdahalesiyle oluşan arızaları bulmaya çalışacağız.
Şimdi bataryasını,
Doğru mu?
evet. Çünkü cihazın içinden geçmişler neredeyse.
Evet. Nasıl metotlar?
Metotlar sabırlı bir şekilde yavaş yavaş ilerleyerek devam ediyoruz.
Ne kadar sürdü şimdi biz bunun kısa devresini bulmamız?
10 dakika falan.
Evet.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Cihazımız S23 Ultra. Sıvı temas bir cihaz. Düşük de olsa bir akım çekiyordu. Kısa devre vardı. Cihaz başka yerde kurcalanmıştı. Ben getirdim bugün. Cihazı ölçüm yaptık. Birkaç noktadan kısa devre çıktı. Ve ustamızın tarifiyle kısa devre hattını bulduk. Oradan da kısa devre olan parçayı da bulduk. Ve devre dışı bırakarak kısa devreyi çözdük. Cihaz açıyor, şarj alıyor. Yalnız başka yerde artık ekrana zarar verdikleri için cihazda başka bir sorun var mı yok mu bilemiyoruz ama cihazın akımları normale döndü.
Evet. Güzel bir...
Şimdilik bu kadar.
Evet zaten.
İlerledikçe tekrar size bilgi vereceğiz.
Aynen. Bu bizim ayrı bir dersimizdi zaten. Ön almış olduk.
Evet.
Biraz aynen ön almış olduk.
Aynen öyle. Birazcık öne almış olduk. Böyle bir fırsatı değerlendirmek için.
Gördün işte. Burada anlatılanlarla işte yapılıyor cihazlar.
Burada anlatılanlarla ve iyi bir şekilde dinleyerek
Eğitimin dördüncü günü.
eğitimin dördüncü günü artık yavaş yavaş böyle uygulayarak kısa devreleri, sorunlu parçaları çözmeye devam ediyoruz.
Evet. Teşekkür ederiz Adnan.
Herkese selam.